İhanet ne demek öğrendiğimde 5 yaşındaydım. Anne dediğim o kadın süt içirip beni yatırmıştı. Seslere uyandım. Babamın isyanına, öfkesine, o kadının ağlamasına. Anlamadım ne olduğunu. Babam annemi evden kovuyordu. Ama çok kötü bir şey olmuştu ki delirmiş gibiydi. Daha önce hiç öyle görmemiştim onu. Anne diye ağlarken babam defol diye bağırıyordu ona. Kolundan tuttuğu gibi attı dışarı. Kovdu. Bana annen yok artık senin. Senin annen öldü dedi. Biz bize yeteriz dedi. Çok sonra anladım. Babam annemi bir adamla yakalamıştı. Ben içeride uyurken kapımızı o adam açmıştı. İşte ben o gün bugün doğru dürüst uyuyamam. Anladın mı? Çünkü ben 5 yaşında bir kere uyudum. Gözümü açtığımda bütün dünyam yıkılmıştı. O gün evimi kaybettim ben. Evden kaçardım babam üzüldüğümü görmesin diye. Daha 5 yaşında kendime bağıra bağıra öğrettim ben. Benim artık bir annem yok. Annem yok. İçimden sildim attım o kadını. Benim için öldü.
Nasılsınız Afife Hanımcığım, iyi misiniz?
Bitti.
Ne bitti?
Her şey bitti. Orhun o çocuğu biliyor. Her şeyi öğrendi. Onun adına kürtaj emri verdiğimi de sildi attı beni.
Nasıl? Ne emri? Ne kürtajı? Siz?
Burada parktayız. Fotoğraf çekildikten 5 dakika sonra düşmüştü. Koştururken. Dizi açılmıştı. Sonra dikiş atıldı hastanede. Gözünden yaşlar süzülüyordu. Ama sırf ben üzülmeyeyim diye gıkını çıkarmadı. Kendini tuttu. Kendi acısını bırakıp beni teselli etti. Anne merak etme, geçecek demişti.
O vardı yanınızda. Akşam eve gelip anlattığında o dinledi kızımın yaşadıklarını. O adama, o alçağa baba dedi. Hapisteydim. Ama bendim onun babası. Yanınızda olamasam da korurdum sizi. İyi bir hayat sürebilmeniz için elimden gelen her şeyi yapardım. 6 koca yılımız kayıp oldu. Bunu nasıl kabulleneceğim?
Gerçek bir aile olmadık hiçbir zaman. Sadece onun korumasındaydık. O gün hastanede sordun ya, hangi gerçekler ortaya çıkacak diye. Buydu işte. Ama söyleyemedim. Çünkü annen hastaydı. O gün konakta bayıldığında ben Gayri'ni dinlemiştim. Hesap sordum annenden. Sonra hasta olduğunu öğrenince gelip anlatamadım sana. Ama artık hepsi bitti. Gerçek ortaya çıktı.
Anne bak, Uğur böceği.
Asıl benim uğur böceğim sensin. Göster bakayım. Çok tatlı.
Ben çok üzgünüm. Yaşadıkların öyle ağır, öyle acı ki. Hem de o yaşta.
Neyi merak ettiğini anladın mı? En derinde o yaralar. Kimsenin göremeyeceği yerde. Ulaşamazsın. İyi edemezsin. Çok erken öğrendim ben onları saklamayı. Her çocuk düşüp yaralandığında evine, annesine koşardı, babasına koşardı. Ben kendim sardım yaralarımı. Sonunda üstesinden geldim. Ama şimdi başka bir ağrı zorluyor beni. Ben kimseyi yaklaştırmadım buraya.
Bir tek sen.
Çok tatlı böcek değil mi anne?
Evet.
Uçurdum ama geri dönmeyecek değil mi?
Ailesinin yanına gitmiştir, özlemiştir onları.
Başka bulur muyum? Gezmeye çıkan başka vardır belki. Sonra yine uçururum gider annesinin babasının yanına.
Bilmem. Git bak bakalım. Belki bulursun.
Her şey bitti. Orhun o çocuğu biliyor. Her şeyi öğrendi. Onun adına kürtaj emri verdiğimi de sildi attı beni.
Ne var? Ne istiyorsun benden? Ne var?
Zerrin Hanım, borçlarınızdan dolayı haciz kararı çıktı. Daha fazla erteleme talep edemiyorum. Bugün yarın gelirler evinize.
Kahretsin, bittim ben.
Demirhanlılara dünür olacaksınız. Borç alma imkanınız yok mu?
Yok! Alamam, yok diyorum sana. Bir daha rahatsız etme beni.
Beni neden affetmediğini hiç anlamadım. Delirmek üzereydim. 6 yıl boyunca senden başka kimseyi düşünmedim. Hapisten çıktığımda tek isteğim seni bulmaktı. Karşılaştığımızda anlayamadım öfkeni. Sana git dediğim için öfkelisin zannediyordum. Ama sen Sen neler yaşamışsın.
Çok öfkeliydim. Güvendiğim, inandığım, sevdiğim insan olmadığını düşünüyordum. Gerçek yüzü buymuş meğer diyordum. Ama öğrendiğimde her şey değişti. Her şey.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.